Trabzonspor, üç bir Konyaspor. Trendyol Süper Lig on dördüncü hafta. İlk gol Konyaspor'dan, ev sahibi takım geride başladı. Ardından galibiyeti getiren goller Paul Onuachu kırk üçüncü dakika penaltı, ellinci dakika ve Ernest Muçi elli altıncı dakikayla Trabzonspor'a üç puan getirdi. Konyaspor ilk golü bularak maça iyi başladı. Bu durum ev sahibi ekip için erken bir dezavantaj yaratmıştı. Ancak Trabzonspor penaltı ile eşitliği sağladıktan sonra ikinci yarının hemen başında sonuca gitti. Bu gol moral üstünlüğünü getirdi. Savunmada ve kalede yapılan başarılı müdahalelerle Trabzonspor, Konyaspor'un beraberlik ya da denge kurma çabalarına izin vermedi. Gol dağılımında etkili performans sergileyen Onuachu ve Muçi, takımın kazanmasında kritik rol oynadı. Bu galibiyette Trabzonspor, ligdeki konumunu güçlendirdi ve zirve yarışındaki iddiasını sürdürdü. Konyaspor içinse deplasmandan istenilen sonuç alınamadı. Takım bu mağlubiyette puan durumunda değerli bir fırsatı kaçırmış oldu. Ayrıca bu maç iki takım arasındaki rekabette Trabzonspor'un üstünlüğünü yeniden gözler önüne koydu. Geçmiş karşılaşmalarda da genel üstünlük Bordo Mavililerdeydi.